Evet, biliyorsunuz hedefimiz özellikle şu anki ara dönemindeki çocuklarımızı ve özellikle 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın çocuklarımızın hatırlatılması ve spor etkinliği kapsamında kutlaması amacıyla ortaklaşa olarak Pamukkale Belediye'miz Sayın Belediye Başkanımız Sayın Avni Örki Bey ile Gençlik Spor İl Müdürümüz Ahmet İbanoğlu ve Pamukkale İlçe Spor Müdürümüz Zafer Bey ile birlikte ortaklaşa düzenlediğimiz bir 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı minik futbol şenliği düzenledik. Buradaki amacımız hem çocukların özellikle ara tatilinde günlerini sportif aktivitelerle değerlendirilmesi hem de günün anısına olarak 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nın anısına da onlara bir etkinlik düzenlemekti. Bunun için şu an 2011-12, 2012-13 doğumlu çocuklarımızla, sporcularımızla katılıyoruz ve federasyonumuzu kayıtlı kulüplerimizi müracaatlarıyla birlikte 2010-11'de şu anki katılımıyla birlikte 36 tane spor şeyimiz var, kulübümüz var katılan. Özellikle 5 gün çerçevesinde bunu bitirip 23 Nisan'da finallerle birlikte de noktalamak istiyoruz. Ve Büyükşehir'imizdeki tüm şeylerimiz, kulüplerimiz hemen hemen buna duyarlılık gösterdiler. Özellikle Egemenlik Haftası çerçevesinde onlar için teşekkür ediyorum. Sporcularımıza da başarılar diliyorum.
Teşekkürler başkanım.